Arts, what's poppin', my G? Boogie.
Havada bir bulut, promun dumanı. Duramam yerimde, sadece yukarı. Uçarım firari, zulama bulalı. Kaçalım gel kız, gezdireyim kudamı. Mapushanede bacık kız Marcela. Manitam bir felaket, başa bela. Göçepte Dimebag, cigaram Pantera. Dinerolarımla dolu bu tarjeta. Rakımın yanında caciki feta. Yavrum o ne la, dudakların leka. Son vuslattan beri ne ses ne seda. Edin videoya selam, rest in peace beta. Rest in peace maestro, yaktım içera. Beatin üstünde es Porsche Carrera. Sabaha Atina'dayım, Kalimera. Şipşak foto yeni manken. Koronadan önce düştü masken. Şarap gibi rapim koal mahzen. Dönüyorlar hepsi semazen. Dedim Efe'ye, dediler zaten. Hele ki yanımda bugün varken olur birden bütün dünya malem. Demir parmaklıklardan bir pencere. Mahpushanede bacı kız Marcela. Biz bugünlere gelmedik acele. Yanımda bebeler, her gün macera. Eskiden yoktu evimde malzeme. Şimdi sofrada havyar var, parmesan. Boş yapma lan demedik mi kaç kere? Haterlar sinirden olur kan nevan. Demir parmaklıklardan bir pencere. Mahpushanede bacı kız Marcela. Biz bugünlere gelmedik acele. Yanımda bebeler, her gün macera. Eskiden yoktu evimde malzeme. Şimdi sofrada havyar var, parmesan. Boş yapma lan demedik mi kaç kere? Haterlar sinirden olur kan nevan. Yine yaptık la, we did it again. Sare doğrular dökülür dilimizden. Ne zaman dalga geçerse biri bizden alır üçü birini. Bir bu gibi ben bir efe hafife alma kinimi sen. Tüttürü dünyada içim gider Santorini'ye. Gel yavrum bikiniyle yapalım senle iki kişilik bir tren. Tripimizden bütün tribiniz koca bir tribünüz, geçeriz içinizden. Bu bizim işimiz, gerçeği yaşarız. Sahteler kendince film izler. Pişlerin farkı yok frisbee'den, elbet geri dönerler birden bir gün birden. Brick wall'da crip walk, bu TikTok'ta six ok bir video değil, git topla primini sen. Primini sen. 44 yeni köylü mahalle. Konser deli dolu sahne. Kıskan deli koru bane. İnsan biraz edep erken bilir, ol hamuruna merdane. Yesin seni sercane. Bullshit with a big party. Demir parmaklıklardan bir pencere. Mahpushanede bacı kız Marcela. Biz bugünlere gelmedik acele. Yanımda bebeler, her gün macera. Eskiden yoktu evimde malzeme. Şimdi sofrada havyar var, parmesan. Boş yapma lan demedik mi kaç kere? Haterlar sinirden olur kan nevan. Demir parmaklıklardan bir pencere. Mahpushanede bacı kız Marcela. Biz bugünlere gelmedik acele. Yanımda bebeler, her gün macera. Eskiden yoktu evimde malzeme. Şimdi sofrada havyar var, parmesan. Boş yapma lan demedik mi kaç kere? Haterlar sinirden olur kan nevan.
Arts, what's poppin', my G? Boogie.
Havada bir bulut, promun dumanı. Duramam yerimde, sadece yukarı. Uçarım firari, zulama bulalı. Kaçalım gel kız, gezdireyim kudamı. Mapushanede bacı kız Marcela. Manitam bir felaket, başa bela. Göçepte Dimebag, cigaram Pantera. Dinerolarımla dolu bu tarhet.